Hocam.
<coughs> Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Ülke biliyorsunuz hastalıktan başladı.
Ben iyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Ben epeyce iyileştim inşallah.
İyileşebildiniz mi?
Biraz boğaz ağrılarım var. Biraz uzun süre konuştuğum zaman öksürük tutuyor. Onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok. Bu yine size video olarak verdim bu haftaki konularımızı. Canlı olarak ders az yapacağız. Yani 20 dakika kadar beraber ders yapacağız. Burada tuşları nasıl kullanmanız gerektiğini size yine anlatacağım. Ama bir saatlik bir video verdim. Yine Mergen üzerinde. Onu aktif hale getireceğim. Onu görmüş olacaksınız. Geçen haftaki dersleri pasif hale getirdik. Onlar için telafi yapılması gerekiyordu. O telafileriniz de önümüzdeki hafta salı günü olacak ama ben yine linklerinizi açacağım. Oradan yine aynı derslerimizi izlemeye devam edelim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi yine hemen web sayfasına geçeceğim ben arkadaşlar. <coughs> Bu web sayfasında biliyorsunuz. Hemen ekran görüntüsüne de geçiyorum. Web sayfasında klavye ile ilgili hangi harfleri vereceğimi söylemiştik. Bu haftaki dersimizde I, virgül, I, R ve S harflerini göstereceğiz. Bunlar bizim yine işaret parmaklarımızla yazmış olduğumuz harfler olarak gelecek. Hemen ben ekrana indirmeye başlıyorum bunları. Sırasıyla bunları size hemen göstereceğim. Önce I harfinden başlayalım. <coughs> I harfi biliyorsunuz sağ elimizin serçe parmağıyla yazılacak. Hemen düzenlemeyi etkinleştirelim. Ekranda göreceğiniz şekle getiriyorum. Biraz daha büyüteceğim ki daha rahat görmeniz için. Şu şekilde. Hemen tekrar kameradan görüntüye geçmiş olalım. Burada elimizin temel sıra üzerindeki duruş şekline bakın. Bir alt satıra gelecek. Virgül harfine basacak ve tekrar yerine geçecek. Yani şu parmağımız sadece bulunduğu yerden bir aşağıya gelecek. Virgüle basacak ve tekrar yerine gelecek arkadaşlar. Parmağımı görebiliyorsunuz herhalde. Demek ki virgülü bu şekilde çalışacağız. Sonra I, R ve S harflerimiz var. I harfimiz sol elimizin işaret parmağıyla bir üst satıra çıkılarak yazılacak. Bakın dikkat ederseniz sadece parmağım hareket ediyor. Ne kolum ne bileğim herhangi bir yerde hareket söz konusu değil. Yine sol elimizin işaret parmağıyla bir üst satıra çıkıp I harfini basarak bu işlemi yapacağız. R harfi bu sefer sağ elimizin, şöyle kameraya doğru çevireyim ben. Sağ elimizin işaret parmağını bir üst satıra çıkarmak suretiyle yazmış olacağız.
S harfi ise yine sağ elimizin işaret parmağını bulunduğu yerden bir aşağıya, yani kendimize doğru, geriye doğru çekmek suretiyle yazacağımız bir harf olarak karşımıza gelecek. Yani onu da size nasıl gösterelim? Böyle kamerayı biraz daha yaklaştırabilirsem eğer tuşun üzerine görmenizi sağlamak için şöyle yapalım biraz daha. Burada eğer şunu yapabilirsek işaret parmağımızı geriye doğru çekip tekrar yerine getireceğiz. Yani bulunduğu yerden K harfinin üzerinden kaldırıyoruz. S harfine basıyoruz ve tekrar yerine getiriyoruz. Yani bu şekilde yapmak suretiyle biz S harfini de yazmış olacağız. Öyleyse önce virgülle başlayalım isterseniz arkadaşlar. Virgülü nasıl yazacağımızı görmeniz için yine sağ elimizin serçe parmağını kullanmak suretiyle yapacaktık. Hemen görüntüsüne geçiyorum ben. Tekrar. Ve buradaki virgülü yazmaya başlıyoruz. Yazabildiğimiz kadar, mümkün olduğu kadar hızlı yazmaya gayret edelim. Hata yapmanız önemli değil. Daha önceki derslerde de söyledim. Bunu ilerleyen zaman içerisinde biz bu hatalarımızı düzeltebiliriz. Bu şekilde her bir dersimize ayrı ayrı çalışmamız gerekiyor. Biliyorsunuz her sayfa, her verdiğimiz ders iki farklı metin sayfalarından oluşmakta. Dolayısıyla birinci metin sayfasında biz virgül ve y'leri yazarken ikinci metin sayfamızda farklı bir bölüme gelmiş olacağız. Bir sefer daha yazayım ben. Bu şekilde yazmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Birinci yazacağımız harfimiz virgül harfiydi. Tabii bunun ikinci sayfasına geçtiğimiz zaman ben şu şekilde geleyim. İkinci sayfasında biz size bu sefer şu şekilde, yani elimizi biraz daha rahatlatmak için söylüyoruz. Çünkü sadece serçe parmağınızı kullandığınızda parmaklarınıza ve bileklerinizde ağrıların olduğunu göreceksiniz.
Bu şekilde bir çalışmaya giriyoruz. Aynı şekilde buraları da yine biz 5-6 sayfa yazarsak her şekilde bu şekilde yazmak suretiyle metinlerimizi de çoğaltmış olabiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Demek ki birinci çalışmamızı biz nereden yapacakmışız arkadaşlar? Öncelikle virgülü çalışacağız. Çalıştığımız o virgüle göre 5 sayfa kadar yazacağız. Bu bizim için önemli. Parmaklarımızın alışması için. İkinci sayfaya geçtiğimizde de buralarda bir 5-6 sayfa kadar yazabilirsek seri bir şekilde bu işlemimizi bitirmiş olacağız. Şimdi gelelim ikinci harfimize. İkinci harfimiz <clears throat> I harfiydi arkadaşlar. I harfi sol elimizin işaret parmağıyla yazılacak. Sol elimizin işaret parmağını ne yapıyorduk? Bir üst satıra çıkartacaktık. Bir üst satıra çıkartmak suretiyle I harfini yazmış olacaktık tabii. Bunun için de bulunduğunuz yerde tekrar ekran görüntüsünü almak istiyorum size. Baktığınız zaman I harfi için parmağımızı kaldırıyoruz. I harfine basıp tekrar yerine getiriyoruz bakın. A harfinin üzerinden kalkacak. I harfine basmak suretiyle tekrar yerine gelecek. Hemen tekrar ekran görüntüsüne geçelim. Bu şekilde seri bir şekilde yazıyoruz. Çünkü işaret parmağımızı çok iyi kullandığımızı düşünüyoruz. Çünkü en verimli kullandığımız parmaklardan bir tanesidir.
Bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla birinci sayfada biz bu metni yazmış olacağız. İkinci sayfada ise yine A ve I harfleriyle ilgili olarak farklı metinlerin olduğunu göreceğiz. Hemen ben ikinci sayfaya geçeyim. Zaten bunları anlattığım videoda uzun uzun size gösterdik. <coughs> Canlı kısımda da bu şekilde anlatalım yine. Dikkat ederseniz yeni harfler öğrendikçe bizim yazacağımız kelime dağarcığı da artmış olacak. Bu şekilde. Evet. Hemen yazmış oluyoruz. Aynısını bir daha yazalım isterseniz. Gördüğünüz gibi aynı şekilde böyle yazmaya devam edeceğiz. Bu da bizim bugün öğrenmemiz gereken ikinci harfimizdi arkadaşlar. Çünkü virgülden sonra sol elimizin işaret parmağını kullanarak I harfini de öğrenmiş olduk. Dolayısıyla temel sıranın üstüne de çıkmış olduk. Yani ilk harfimiz temel sıranın üst sırasında I harfiyle başlamış oluyoruz. Bunu da yine bu şekilde uzun bir çalışmayla ne yapabiliyoruz? Yapabiliriz. Tekrar bir sefer daha yazayım isterseniz. Dikkat ederseniz birçok harfi burada görmüş oluyoruz. Hem Ş harfini görmüş olduk, K'yı görüyoruz, T'yi gördük, değil mi? Y harfini gördük, I harfini gördük. Bunların hepsini böylelikle ne yapıyoruz? Tekrar etmiş oluyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Hem bunu hem de ikinci sayfayı <coughs> beşer sayfa yazdığınız zaman parmaklarımızın daha hızlı ve seri bir şekilde bu işi yazdığını göreceğiz. Gelelim sizinle üçüncü harfimize bugün. Üçüncü harfimiz R harfiydi arkadaşlar.
R harfi sağ elimizin işaret parmağıyla yazılacak. Neyle yazılacakmış? Sağ elimizin işaret parmağıyla yazılacak. Oldukça rahat yazabileceğiniz bir parmaktır. Hemen ekranda gösteriyorum. İşaret parmağınızı kaldırıyorsunuz. R harfine basıp tekrar yerine getiriyorsunuz. I'da olduğu gibi. Aynen bulunduğu yerden sadece üst tarafa çıkıp gelecek. Yani Q klavye kullanıyorsanız U harfine bastığınız zaman bunun R harfi olduğunu görmüş olacağız. Hemen tekrar ekran görüntüsüne geçelim ve buradaki yazma işlemimize devam edelim. Burada R harfini yazacağız. R harfi dediğimiz gibi sağ elimizin işaret parmağıyla yazılacak. Yani yazarken şunu yapmamız lazım. Bizim hiçbir şeyi düşünmeden seri bir şekilde bunu yazmamız gerekiyor. Bakın tekrar yazıyorum. Bunu yapmanın tek yolu da sürekli egzersiz yapmak. Eğer siz egzersiz yaparsanız <clears throat> dediğim gibi günlük yarım saatlik bir çalışma bize istediğimiz hızı elde etme imkanı sağlamış olacaktır. Bu şekilde R harfinde çalışmış olacağız arkadaşlar. <coughs> Burada dikkat etmemiz gereken şey parmağımızı doğru bükmemiz. Doğru tuşa, doğru yerde ve doğru zamanda vurmamız gerekiyor. Parmaklarınıza bakmayın. Zaten parmağınız aynı tuşa gidip gelecek. O seri yazma işlemini devam ettirmeniz gerekiyor. Bir sıra daha yazıp ikinci sayfaya geçmek istiyorum. Bu şekilde yazma suretiyle devam ediyoruz. İkinci sayfaya geçtiğimizde ikinci sayfada farklı bir bölüm olduğunu göreceksiniz. Buradaki <coughs> yazacağımız yazı aynı zamanda son biliyorsunuz üçüncü satırın bir cümleden oluşmakta.
Bu şekilde yazacağız. Evet, bu şekilde. Tabii bir sonraki süreçte bizim karşımıza çıkmış olacak. Yani böyle bir cümleyi de yazabileceğiz. Çünkü burada öğrenmediğimiz bir harf kalmamış oldu. Kara kara kartallar, karlı iyi tarlalar ararlar diye çok hızlı bir şekilde de böyle egzersizler yapabileceğiz. Bu da bize yapmış olduğumuz işlemlerle ilgili olarak bir kolaylık sağlamış olacak. Hem birinci sayfayı hem de ikinci sayfayı <clears throat> ne yapıyoruz? Beşer sayfa biz ilerleyen zamanda çalışacağız. Çünkü burada <clears throat> 20 dakikayla dersimiz, canlı dersimizi sınırlayacağım arkadaşlar. Onun için hemen bir sonraki harfimiz olan S harfine geçmek istiyorum. Bunu da kapatıyorum. S harfi bugün öğreneceğiniz bu hafta son harfimizdi. Burada S harfini yazarken sağ elimizin işaret parmağını kullanacağız. Hemen şöyle gösterelim. Sağ elimizin işaret parmağı bulunduğu yerden bir alta doğru, kendine doğru, yani şöyle geriye doğru gelecek. S harfine basacak ve tekrar yerine gidecek. Dolayısıyla şimdi S harfini de hemen birkaç sefer yazalım. Ondan sonra da dersimizi bitireceğiz. S harfi bulunduğu yerden bir alt satıra gelmek suretiyle yazılan bir harf. Bu sefer ne oldu arkadaşlar? Parmağımız hem üst satıra gitti hem alt satıra geldi. Artık yerinde durmuyor parmağımız. Çünkü her yere gidecek şekle geldi. Dolayısıyla ne yapmış oluyoruz biz? Daha seri çalışmaya başlayacağız.
Bu şekilde birinci sayfasını böyle çalışacağız. Yine dediğimiz gibi 5-6 sayfa yazacak şekilde gelirsek bu yazmamız bizim daha hızlı ve verimli yazmamıza neden olacaktır. İkinci sayfamızda ise biliyorsunuz ki arkadaşlar burada bir metin veriyoruz. Burada <coughs> Sami masa masa et sattı, sarı resmi masa saraya al gibi cümleler. Yani öğrenmiş olduğumuz harflerle ilgili yeni cümleler, yeni kelimeler kullanmak suretiyle daha seri bir şekilde yazı yazmaya niyetlenmiş oluyoruz. Aynı şeyi bir kez daha yazayım ben. Bu şekilde biz yazmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Böylelikle bugünkü canlı yapacağımız dersi de bitirmiş olacak. Yine buradaki S harfini de aynı şekilde uzun süre yazarsanız, yani 5-6 sayfa yazarsanız parmaklarımız alışır. Şimdi burada size şunu söyleyelim. Kapatıyorum ben burayı. Burada sizin dikkat etmenizi istediğim şey şu. Düzenli olarak çalışmanız. Şu ana kadar öğretmiş olduğumuz harfler ya da söylediğim harflerin tamamı temel sırada, yani parmaklarımızın olduğu yerdeydi ve bir işaret parmaklarındaydı. Bundan sonra artık orta parmaklar, yüzük parmaklar ve serçe parmakların bir üst ve bir alt satıra inerek farklı harflere dokunmalarıyla beraber artık kelimeler de değişecek. Dolayısıyla herkes bu yazım hızına ulaşabilmek için de sürekli ve düzenli bir şekilde egzersiz yapmak zorunda. Eğer bu egzersizleri yapmazsanız dönem sonunda yapacağımız sınavlarda başarılı olma şansınız da oldukça azalacak. Özellikle bazı arkadaşların hala telefonlardan bağlandığını biliyorum. Yani çünkü klavyelerinizi göremiyoruz. Ekranda açtırmıyorum şu an için ama önümüzdeki haftalarda mutlaka sınavlarda biliyorsunuz.
olarak sınavlarınızı yapacağız. O şekilde kayıt altına alacaksınız. Tabii telefonla bağlanan arkadaşlar nasıl yazacaklar onu da merak ediyorum. Evet, benim bugün anlatacağım konu bu kadar. Bunları zaten video olarak da verdim. Sizin sormak istediğiniz, kafanıza takılan şeyler var mı arkadaşlar? Sorusu olan? Yok.
Benim yok hocam. Teşekkür ederim.
Tamam Ayşe. Başka? Diğerleri zaten hiç konuşmuyor. Onlar sadece konu mankeni gibi gelip gidiyorlar. Ne cevap veren var, ne kamerasını açıp ben şunu şöyle yapıyorum, bu tuşu böyle yazıyorum diyen var. Cevap vermiyorlar. Ben zannediyorum ki herhalde bunlar bilgisayar ya da telefonu açtılar. Koydular bir kenara. Hoca derse girdiğimizi görsün yeter diye düşünüyorlar diye aklıma geliyor. Peki hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek
İyi günler hocam. Bir şey söyleyeceğim. Ben takip ediyorum dersinizi, çalışıyorum da verdiğiniz ödevlere falan. Yani benden yana bir sıkıntı yok ama hani görüntüyü de falan hani o gün açamamıştım. Daha sonrasında da açacağım zaten sınav.
Tamam peki. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.